Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Burak ve bugünkü video konumuz deneme analizini nasıl yapıyorum. Geçen de önceki videoda yorumlarda bir tane arkadaşımız nasıl analiz yapıyorsun, onun da videosunu çeker misin tarzı yorum yazmış. Ben de tam video konusu düşünüyorken mantıklı buldum ve bu videoyu çekmek istedim. Sesim biraz çatallı geliyor olabilir çünkü yaklaşık 3-4 gündür hastayım. Yeni yeni toparlamaya başladım. O yüzden çok fazla öksürebilirim, sesim kısılabilir. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Zaten video dün gelecekti. Hasta olduğum için gelemedi. Öncelikle deneme analizi dediğimiz şey, ben tyt genel denemesinden örnek vereceğim. Hemen şuradan bir tane deneme alalım. Mesela EİS yayınlarının bir tane denemesini aldık. Bu denemede şu an rastgele işaretleme yapıyorum. Şimdi bu doğru olsun, bu doğru olsun. Bunun cevabı deniz olsun. Bu da doğru olsun diyelim. Şimdi aynı şekilde matematikte de yapacağız. Yani ilk başta yapmamız gereken kontrol etmek. Kontrol edilmeyen bir deneme deneme değildir ilk başta. Şunu bir önce alalım. Sonrasında hepsine işte boşlukta olan şuraya yazabiliriz. Ama genellikle ben şu tarafa yazıyorum. İşte Türkçe atıyorum 32'ye 8. Sos atıyorum 16'ya 4. Mat atıyorum 32'ye 8. Fen atıyorum 16'ya 4. Buradan bana gelen net 30. Buradan bana gelen net 15. Buradan bana gelen net 30. Buradan bana gelen net 15. Yani toplamda 90 net gelmiş oluyor. İlk başta bunu yazdık. Yani bunu yazmayanlar bile var. Ben her zaman bunu yazarım. Yani yazacağım daha doğrusu. Sonrasında kontrol ettik ya. Eğer denemeyi çözerken sallamasyon yapıp doğru yaptığımız bir soru varsa önce o sorulara bakıyoruz. Ben niye sallamasyon yapmışım? İşte nerede tıkanmışım tarzı kendimizi cevaplar bulmaya çalışıyoruz. Ondan sonrasında yanlışlarımıza bakıyoruz. İşte iki şık arasında mı kalmışım yoksa hiç mi bilememişim, sallayıp yanlış mı gelmiş, yanlış geldiyse bunun doğru cevabı nedir diye sorgulamalara giriyoruz ve doğru cevabını önlüyoruz. Yani şöyle yuvarlak içine alabilirsiniz. Ben böyle yapacağım. Daha fazla belirgin olsun diye.
Ondan sonra bir de boş olan soru var diyelim. Şuradaki soru boş. Bu boş sorulara en son ilgileniyoruz. Yani öncelik sallamasyon yapıp doğru bulduğumuz sonuçlar, sonrasında yanlış bulduğumuz sonuçlar, sonra da boş bırakılan sonuçlar. Bunları yaptıktan sonra soru analizimiz bizim bitiyor. Ondan sonra detaylı analizimiz başlıyor. Yani bunlar normal soru üzerinde öğrenip geçiyoruz. Sonrasında defteri alıyorum. Sonra masama da oturuyorum bir dakika. Bir de güzel bulduğum soruları işaretlersek çok güzel olur. Yani ben güzel bulduğum soruları işaretliyorum. Bir de ben bu sene evde çalışacağım için denemeleri normal kitapçık halinde kullanacağım. Soru falan kesmeyi düşünmüyorum. Çünkü soru falan kestikçe onu toplaması, düzenlemesi çok zor oluyor. Çok disiplinli bir insanın yapacağı şeyler bunlar. Elbette ki yapılır. Yani yapabilirsiniz. Soru defteri güzel bir şey. Soru defteri yapabilirsiniz. Yapanlar için soru defteri mükemmeldir. Ama ben normal kitapçık halinde kullanacağım. Her 5 denemede bir o 5 denemeyi alacağım ve bakacağım. İşte ne yapmışım, nasıl analiz etmişim, hangi sorularda hata yapmışım teker teker bakacağım. Sonrasında ise defterime geçeceğim. Şimdi öncelikle mesela ne olduk biz? EİS yayınları tyt1 genel deneme. Hemen bugünün tarihini yazalım. Bu arada bu kadar yazım kötü değil. Şu an hızlı davrandığım için böyle. 03 07 2024. Böyle yazdık. Tarih ve denemenin ismi çok önemli. Kendim zorluk derecesi veriyorum başlangıçta. Hani zorluk bana göre zorluğu neydi? 10 üzerinden atıyorum 6'ya 10. 6'ya 10 denemede gelen net, işte ondan sonra netleri yazıyorum. Netler. İşte TR yazıyorum. SOS yazıyorum. Mat, fen yazıyorum. Sonra geneli yazıyorum. Genelde de önce kaç doğru, kaç yanlış, kaç boş, sonra genel neti yazarım. Bunda da aynı şekilde. Ondan sonra bir karşılaştırırım. 6'ya 10'luk bir denemede yaptığım 90 net iyi midir? Eğer kendimi tatmin <laughs> edebiliyorsam ve mutlu oluyorsam benim için iyidir. Sonrasında ise ilerliyoruz. Detaylı analiz başlıyor. Türkçe. Yazdık Türkçeyi. Şimdi Türkçe kısmında 1 dil bilgisi, 2 paragraf kısmı var. Eğer paragraf kısmını yapamıyorsam bu benim odak eksikliğimden kaynaklıdır. Bunu da önlemek için biliyorsunuzdur Yusuf Mert Aslan'ı. Onun bir aktif zeka sitesi var. Aktif zeka sitesinde makale oku yeri var. O makale oku yerinden her gün 1-2 tane makale okusanız sizin çok yararınız olur. Şimdi şöyle bir şey var. Hani 4 cümlelik, 5 cümlelik paragraflarla karşılaşıyoruz.
Orada okuduğumuz makaleler ise işte 15 cümle, 20 cümle. Eğer 15-20 cümlelik makaleyi bir odakta okuyabiliyorsak, kavrayabiliyorsak, anlayabiliyorsak buradaki 4-5 cümlelik paragraf bizim için çerez geliyor. Takır takır yapıyoruz. Ben bunu sınav zamanı denemiştim. Son zamanlarda gayet işe yaramıştı. En azından bilgilenmiş olursunuz işe yaramasa bile. O yüzden tavsiye ediyorum. Mesela paragrafta o eksim varsa dikkat eksim vardı paragrafta falan yazarım. Dil bilgisinde ise ne yazarım? Mesela ses olaylarından yanlış yapmışım. Ses olayları, yanlış yaptığım konular, ses olayları. Atıyorum başka basit türemiş birleşik kelimelerde yanlış yapmışım. Bunları yazıyorum. Yani ilk 4-5 denemeyi böyle yazıyorum. Sonrasında 4-5 denemeden neyse devamını getirelim. En son orayı toparlarım. Sonra aynısını sosyal, matematik, fen. Bunların hepsini böyle yazıyorum. 4-5 deneme sonrasında. Açıyorum, bakıyorum tek tek. Ben ne yapmışım? İşte kaç netten kaç nete gelmişim 5 denemede. Yerinde mi sayıklamışım? Bunları düşünüyorum. Sonrasında bakıyorum. Ses olayları birinci denemede yanlış gelmiş. Bakıyorum üçüncü deneme yanlış, dördüncü deneme yanlış, beşinci deneme yanlış. Benim artık ses olaylarından konu eksikliğim var demektir. Ben ne yapıyorum? Gidiyorum ses olaylarından bir tane video konu anlatımı açıyorum. Tak izliyorum, ses olayları halloluyor. Tabii bunlar deneme analizleri ne zaman yapacağım? Denemelere <laughs> başladığım zaman öncelikle. Onun haricinde işte Türkçe, matematik, ayt matematik diyelim. Başka geometri diyelim. Bu kampları bitirdikten sonra halledeceğim. Yani nerede eksiğim varsa ona tam yoğunlaşmamı sağlıyor. Benim en büyük eksiğim deneme analizini düzgün yapamamamdan kaynaklanıyor. Çünkü hani son zamanlarda öğrendim ben böyle analiz yapmayı, işte böyle düşünmeyi. Ama son zamanlarda öğrenmek pek bir işe yaramıyor. O yüzden şimdiden böyle yapmaya başlayacağım. Çok da sıkıntım kalmayacak diyorum. Zaten videonun çok uzun olmasını istemiyorum. 10 dakikaya yaklaşmışız. Yani benim diyeceklerim bu kadar. Sizin yaptığınız deneme analizleri varsa tabii nasıl yapıyorsanız yorumlarda yine yazabilirsiniz. Yorumlarda fikir belirtmek, işte fikir alışveriş yapmak çok güzel bir şey. Karşılıklı öğrencilerle yardımlaşma falan oluyor. Aynı zamanda ben yaptığım netlerin hepsini bilgisayarıma kaydediyorum Excel dosyasına. Aktif Zeka sitesinde yine de şey var. Ücretsiz paketler kısmında tyt ayt deneme analiz paketi var.
Yusuf Mert Aslan videosunda göstermişti. Oradan indirebilirsiniz. Bildiğiniz netleri yazıyorsunuz. Doğruları yanlışları yazıyorsunuz. Size netleri anında veriyor. Aynı zamanda sizin zaman içinde kaç net yaptığınızı, kaç net arttırdığınızı, işte bir anda kaç nete düştüğünüzü anında görebiliyorsunuz. Yani dışarıdan bir gözlemci bakış açısıyla. O yüzden çok güzel Excel dosyası olmuş. Bir bakın derim. Son olarak arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hasta halimle bu videoyu zar zor yetiştireceğim bugüne. O yüzden bir tane abone butonuna, bir tane de like butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Aynı şekilde aşağıda Discord sunucum var. Discord.gg/kazananlar yazdığınız zaman otomatikman bizim sunucu çıkıyor. Bizim sunucuya da gelerek çalışma ortamı arayabilirsiniz. İşte sohbet ortamı bulabilirsiniz. Daha birçok ders materyali bizim sunucumuzda yer alıyor. Hepinizi bekleriz. Benim diyeceklerim bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.